AK Parti'nin Kızılcahamam kampına bakalım. Seçim değerlendirmesinin yapıldığı bir kamp ve Cumhurbaşkanı şunu söyledi partililere. Artık yeni bir şeyler söylemek lazım.
Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyindeki terör üreten bataklıklar kurutulmadan Türkiye huzura eremez, kendini güvende hissedemez.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti'nin Kızılcahamam kampının kapanış konuşmasında terörle mücadeleden ekonomiye birçok başlıkta önemli mesajlar verdi.
Kuruluşundan itibaren reformcu ruhunu asla kaybetmemiş bir parti.
Türkiye'nin güney sınırında terör koridoru kurulmasına izin vermeyeceklerini vurgulayan Cumhurbaşkanı sözü daha sonra ekonomiye getirdi.
Enflasyon sorununu mutlaka çözeceğiz. Tek haneli enflasyon oranlarını inşallah yakalayacağız.
Erdoğan yeni anayasa mesajlarını ise siyasetteki yumuşama dönemi üzerinden verdi.
Geçmişte başardık. İnşallah yumuşamayla birlikte siyasi partiler arasındaki kesişim alanının büyümesini son derece kıymetli buluyorum. Biz yeni anayasa konusunda samimiyiz, uzlaşıya açığız. Bu meselenin bir siyasi bilek güreşine çevrilmesini de doğru bulmuyoruz.
Erdoğan'ın gündeminde İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları da vardı. Hamas ve Filistin halkı sadece kendi topraklarını savunmuyor, aynı zamanda Arz-ı Mevud hezeyanına karşı Anadolu'yu savunuyor dedi. A B D Başkanı Joe Biden'ın üç aşamalı ateşkes teklifini de değerlendirdi.
Hamas daha önceki ateşkes önerisi gibi Amerikan Başkanı Biden'ın son teklifine de müsbet yaklaştığını açıkladı. Netanyahu'nun cevabı ise soykırım politikasının şiddetini artırmak oldu. Netanyahu denen bu barbara, bu hayduda gözünü kan bürümüş bu muhterise artık bir dur denilmelidir.